Arkadaşlar merhaba. Bir arkadaşımızdan da şöyle bir paylaşım gelmiş. Merhaba. 2 gün önce önünde maması ile birlikte binaların önünde bulunmuş. Tekir kırması kırık kulak. Tahmini 5-6 aylık civarlarında. Şu an koruması altındaymış. Ama onun evinde 8, komşusunun evinde de 2 kedi var. Diğer kedilerimizi de sahiplendirmeye çalışıyorlarmış. Ama şu an öncelik bu bıdık, ismini de vermişler. Bu bıdığa bir hayvansever dostumuzu arıyorlar. Yer Sincan Elvankent civarları ve takip şartıyla yuvalandırılacak. Sevgili dostlar, bu güzelliği paylaşma imkanı bulursanız sevinirim. Gerçekten çok güzel bir kedi. Bundan dolayı da paylaşım desteği verirseniz memnuniyet duyarım. Aynı zamanda kanalıma abone olup beğen yapıp videolarımı da paylaşma imkanınız olursa minnettarlık duyarım. Hepinize keyifli bir hafta ve keyifli bir gün geçirmeniz dileğiyle iyi günler.